Evet, müthiş bir galibiyet. Gayet başarılı bir futbol. Maç hakkındaki görüşlerinizi öğrenebilir miyiz?
Şimdi biz hiç hazır değiliz. Turnuvaya katıldık. Destek amaçlı. Ama işte olduğu kadar patronlarla, işçilerle bir arada 12 kişiyle, 11 kişiyle gelip buraya yani elimizden geleni yapıyoruz. Gittiği yere kadar gidecek. Tabii bizler de geçmişte top oynamışlığımız var. Ben kendim profesyonel top oynadım ama artık yaşımız geçtiğinden doğru fazla ayaklarımız gitmiyor ama mümkün olduğu kadar burada elimizden geleni yapıyoruz. Bir galibiyet daha alırsak ondan sonra bakacağız, hazırlanacağız. Yani turnuva güzel geçiyor. Çok iyi oldu. Bizler de bu şekilde hazırlanırız. Yani her şeyden önemlisi burada centilmenlik. Ondan sonrası zaten geriye futbol kalıyor. Sahada her şey sahada.
Yani hedefiniz şampiyonluk ama kişisel olarak bir gol krallığı hedefi de var galiba.
Yani şampiyonluk tabii. Yani tabii biraz daha hazırlanabilsek, hiç hazırsız girdik yani. Biz daha geçen hafta başladık. Hiç kimsede idman yok, maç yok. Son hafta katılmaya karar verdik. Çünkü adam çıkartamıyorduk 11-12 kişiyle bu kadar oluyor. Dedik katılalım, elimizden geleni yaparız ama şimdi yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Tabii biz de iddialıyız yani. Kolay kolay da öyle bizi hani öyle diyen takım da yenemez yani.
Çok teşekkür ederiz. Başarının devamını diliyoruz.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum. Sağ ol kardeşim.